Merhabalar Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir iki şiş örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere gerçekten yapımı bir o kadar kolay, genç kızlara yakışacak güzel bir atkı modeli ile geldim. Hemen şöyle arkadaşlar, modelin anlatımı için elimde bu şekilde Alize Superlana Mak ipim var. Şöyle göstereyim. Kalın bir ip arkadaşlar. Ve renk kodunu merak eden olursa gri rengimiz, güzel hoş tatlı bir renk, iki yüz sekiz rengimiz. Bunun için kullanacağım şiş numaraları ise sekiz numara şiş kullanacağım. sekiz, yedi sekiz numara kullanabilirsiniz. Ben sekiz numara kullanacağım. Şöyle hemen göstereyim. Evet, buyurun, dilerseniz modelimizi birlikte yapalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. İki şiş üzerine ilmek atmayacağım. Kalın olduğu için şişim. Tek şiş üzerine ilmek atacağım arkadaşlar. otuz bir ilmekle başlayacağım. Sizler şiş numaranızın kalınlığına, inceliğine göre ilmek sayılarınızı eksiltip çoğaltabilirsiniz. Hemen şöyle bir miktar kenar kısımda ip bırakarak ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Yapacak olan arkadaşlara da kolay gelsin. Evet, şöyle ilmeklerimi atıyorum. Sizler birkaç türlü ilmek atma şekli var. Hangisini biliyorsanız, hanginiz hangisi hoşunuza gidiyorsa o şekilde ilmek atabilirsiniz. Evet, ben bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. otuz bir ilmek sayısı ile başlayacağım. Evet, ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, ben ilmeklerimi hazırladım. otuz bir ilmek attım. Tek ilmek attım arkadaşlar. Tek ilmek atmamın sebebi sağ ve sol kısımlarında aynı, ters ise ters, düz ise düz ilmek denk gelmesi için hemen şöyle bir buraya düğüm atıyorum sökülmemesi için. Birinci sıramızdan başlıyoruz. İlk sıramızda ters düz örgümüzü öreceğiz. Burada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum burada. Evet, bu arada e, şişlerim uzun olduğu için biraz sorun oluyor. Hemen şöyle sizlere yavaşça göstermek istiyorum. Bir ters, bir düz olarak ilmeğimizi alıyoruz. Bir ters, bir düz.
Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak ilk sıramızda bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ters düz örgümü ördüm. Burada son iki ilmeğim kaldı. Kenar ilmeğim ve buradaki tek ilmeğim kaldı. Bunu da ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz bitireceğim arkadaşlar. Kenar kısmı düzgün olsun diye. Hemen kenar kısmında düz bir şekilde ördüm. Modelin birinci sırasında bu işlemi yaptık. Hemen ikinci sıramızda ise şöyle yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki düz ilmeklerin bir alt kısmından alıyoruz arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz ana ilmekten değil, bir alt kısımdaki ilmekten alıyoruz. Hemen şöyle düz bir şekilde düz ilmeklerimizi bu şekilde alıyoruz. Yine ters ilmeğimizi normal ters örüyoruz. Düz ilmeklerimizi bir ana ilmekten değil alt ilmekten alıyoruz. Tekrar ters, normal. Evet, hemen bir alt kısımdan alıyorum. Ters, sıradaki ilmeğim, sıradaki ilmeğimin bir üst kısmı değil alt kısmından alıyorum. Ters, bir alt kısmından alıyorum. Ters, bir alt kısmından alıyorum. Ters, bir alt kısmından. Evet, ikinci sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Hemen sıra sonuna gelelim. Evet, gösterdiğim şekilde sıra sonuna geldim. Buradaki yine ilmeğimi bu şekilde bir alt kısmından alıyorum. Kenar ilmeğimi de düz bitiriyorum arkadaşlar. Her bitiş kısmında düz örüyorum kenar ilmeklerimi. Şimdi bundan sonrası yapacağımız iki sıranın tekrarından oluşuyor. Yine modelimizin arka yüzünde ters düz, yani normal ters düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada bir tane ters, düz ilmeğimizi bu şekilde normal alıyoruz. Bir alttan almıyoruz. Düz, ters, yine düz, ters, düz. Yine bu şekilde ben sıra sonuna geleyim. Tekrar göstereyim. Evet, sıra sonuna geldim. Son ilmeğimi de ters ördüm. Burada yine kenar ilmeğimi düz çıkıyorum. Tekrar şimdi ikinci modelimiz ikinci sırası oluyor. Ben şöyle ayarlayayım. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir alt sıradaki hemen bu kısımdan ilmeğimizi düz alıyoruz. Bir normal ters, bir alt sıradan düz ilmek. Normal ters, bir alt sıradan düz ilmek. Normal ters, bir alt sıradan düz ilmek. Modelimizin tamamı bu arkadaşlar. Gerçekten herkesin yapabileceği türde kolay bir model. Evet, ben modelimi ilerletelim. Sizler de istediğiniz uzunluğa gelene kadar atkınızı örün. Tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, atkımızı ben istediğimiz uzunluğa gelene kadar ördüm. Uzunluğunu biz iki metre yirmi santimle tamamladık. Tabii ki bu isteğe bağlı arkadaşlar. Uzunluğu tamamen eni ve uzunu sizin isteğinize kalmış. Hemen şöyle uzunluğunu göstermeye çalışayım. Bu şekilde tamamladım. Dediğim üzere uzunluğu iki metre yirmi santim. yüz yirmi sant, iki yüz yirmi santim de diyebiliriz. Hemen şöyle enine gelince eni de bu şekilde duruşu yirmi bir santim. Şöyle açıp açıldığı zaman yirmi beş yirmi altı santim arasında değişiyor. Evet, atkımızı tamamen sonlandırabiliriz. Hemen şöyle şu kısımdan kapatma bölümünü de sizlere göstereyim. Evet, şöyle bir tığ yardımı ile kapatacağım arkadaşlar. Şöyle ilmeğimin yönünü çevireyim. Şuradan bu şekilde taktım. Buradan başlıyorum. Hemen her ikisine birlikte ilmeklerimi topluyorum artık. Şişime takıyorum. Bir diğer arka sıradaki ilmeğimi alıp tekrar kapatıyorum. Bu şekilde sonlandırıyoruz.
Ben tekrar alayım. Atkımıza tamamı beş tane yumak gitti arkadaşlar. İlk videomun başında göstermiş olduğum yumaktan beş tane gitti. Dediğim üzere uzun bir atkı. Hemen şöyle bu şekilde tamamlayıp geliyorum. En son tek ilmek olana kadar eksilttim. Hemen burada ipimi kesiyorum. Şöyle bir tane daha ilmek atıp bu şekilde kapattım arkadaşlar. Tabii ki bu iplerimi sonra gizleyeceğim içine. Evet arkadaşlar, atkımız bu şekilde. Yeni başlayanlar için bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz atkının yapımını anlatmaya çalıştım ölçüleriyle birlikte. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.